Sekizinci boşluğa baktığımız zaman new data iki virgül arası bilgi için kullanılan cümlede başı boş bırakılmış. Around a peculiar set of ancient blue crystals from space. Yeni data ile ilgili bilgi var. Neyin etrafına odaklı ki odaklanmak fiilinin kullanıldığını şıklarda gördü, gördüm. Uzaydan bir dizi eski mavi kristaller etrafına odaklı. Yeni veri. Burada odaklı yeni datayı tanımlayan, onunla ilgili ek bir bilgi veren bir içerik olduğu için burada odaklanıldı gibi pasif ve bir e, direkt bir cümle yapısı kullanılmaz. Odaklı ifadesi. Odaklanma hayır. Fiilden isim yapma da olmaz. Odaklanmak hayır. Odaklanmak için. O da uygun olmuyor. Odaklı. Yeni veri bunun etrafına odaklı. Neyin etrafına? Uzaydan ki eski mavi bir dizi kristal etrafına odaklı. O yüzden focused around a peculiar set of ancient blue crystals from space şeklinde olacak.